Olay Düzce TEM Otoyolu Yeşilyayla mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Düzce'den Sakarya istikametine seyir halinde olan S.A. idaresindeki otomobil, yağış nedeniyle kayganlaşan yolda sürücünün kontrolünden çıktı. Savrulan otomobil bariyerlere çarparak durabildi. Kaza nedeniyle büyük hasar alan otomobilde bulunan sürücü S.A. yaralandı. Yaralı sürücü olay yerine gelen ambulansla Hendek Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Hurdaya dönen otomobil çekici vasıtasıyla kaldırılırken kaza hakkında inceleme başlatıldı.